Bir zamanlar okyanusun kenarında küçük bir balıkçı kasabasında yaşayan Lina adında meraklı mı meraklı bir kız çocuğu varmış. Lina'nın en büyük hayali günün birinde dalgaların altındaki gizemli dünyayı keşfetmekmiş. Her gece yatmadan önce denizin kıyısına gider, ay ışığında parlayan suları izler, orada neler saklı olduğunu düşünürmüş. Bir gece tam evine dönmek üzereyken denizin kıyısında eski bir fener görmüş. Bu fener daha önce orada yokmuş. Üstelik yanıyormuş ama ışığı normal değilmiş. Mavi, mor ve yeşil renklerde parlayan sihirli bir ışık gibiymiş. Lina şaşkınlıkla fenere yaklaşmış. Fenerin dibinde minik bir not duruyormuş. Lina merakla notu okumaya başlamış. Bu fenerin ışığı denizin altındaki yolu açar. Cesur kalplere özel. Gizemleri çözmeye hazır mısın? Lina'nın kalbi heyecanla çarpmaya başlamış. Fenerin ışığı suya doğru bir yol gibi uzanmış. Bu yol bir ışık tüneliymiş sanki. Lina derin bir nefes almış ve adımını ışık tüneline atmış. Lina suya battığını zannederken birden kendini baloncuklarla dolu bir hava küresi içinde bulmuş. Artık nefes alabiliyor, etrafını görebiliyor ve hatta yürüyebiliyormuş. Önünde uzanan yol mercanlar, deniz yıldızları ve rengarenk balıklarla çevriliymiş. Derinlere indikçe karşısına konuşan bir ahtapot çıkmış. Bu ahtapotun adı Tako'ymuş. "Hoş geldin Lina," demiş Tako. "Senin geleceğini biliyorduk. Deniz kraliçesi seni bekliyor." Lina şaşırmış. "Ama ben sadece feneri buldum ve Derken Tako heyecanla araya girmiş ve cesurca ilk adımını attın demiş gülümseyerek. Bu dünyayı sadece cesur ve iyi kalpli çocuklar görebilir. Tako ile birlikte yola koyulan Lina, Deniz Krallığı'na doğru ilerlemiş. Yolda parlayan deniz anası lambalarından geçip şarkı söyleyen yunuslarla karşılaşmış. Hatta su altı kitapları okuyan mürekkep balıklarını bile görmüş. Denizin en derin noktasında dev bir midye kabuğu sarayı varmış. Sarayın içinde zarif, uzun saçlı, ışık saçan bir deniz kızı olan Kraliçe Miralya oturuyormuş. "Hoş geldin Lina," demiş yumuşak bir sesle. "Bize yardım edebilecek tek kişi sensin." Lina şaşırmış. "Ama ben sadece bir çocuğum," demiş şaşkınlıkla. "Cesaretin en büyük gücün," demiş kraliçe. "Gizemli fenerin ışığı bizden alındı. O ışık olmadan krallığımız karanlıkta kalacak." Lina hemen sormuş. "Kim aldı ışığı?" Kraliçe Miralya derin bir iç çekmiş. "Gölge balık Karaks eski bir dostumuzdu. Ama karanlık düşüncelerle doldu. Işığı kendi krallığına götürdü ve tüm denizi korkuyla doldurdu." Lina, Tako ile birlikte Gölge Krallığı'na doğru yola çıkmış. Yol boyunca dev deniz yılanları, puslu akıntılar ve karanlık mercan tünellerinden geçmişler. Ama Lina asla pes etmemiş. Gölge Krallığı'na vardıklarında her şey griymiş. Ne renk varmış ne de ses. Karaks devasa siyah pullu bir balıkmış. Ama gözleri yorgun ve üzgün görünüyormuş. Lina ona yaklaşarak sormuş. "Neden ışığı aldın Karaks?" Karaks boğuk bir sesle cevaplamış. "Ben yalnız kaldım. Kimse beni sevmiyor sandım. O ışıkla kendimi daha güçlü hissettim." Lina onun yalnızlığını anlamış ve yumuşakça demiş ki, "Ama ışık paylaşmak içindir. Eğer istersen birlikte daha güzel bir dünya kurabiliriz." Karaks gözyaşlarına boğulmuş. İçindeki karanlık dağılıvermiş. Işığı geri vermiş ve Kraliçe Miralya'nın ışığını elleriyle teslim etmiş.
Krallık ışık geri geldiği anda parıldamış. Bütün deniz canlıları sevinçle şarkı söylemiş. Karaks Lina'dan özür dilemiş ve denizin koruyucularından biri olmaya söz vermiş. Kraliçe Miralya Lina'ya minnetle bakmış. "Senin gibi bir kalp bu dünyaya umut oldu. Şimdi eve dönme zamanı geldi. Ama kalbinin derinliklerinde her zaman denizin ışığı olacak." Lina tekrar fenerin ışık tünelinden yukarı çıkmış ve kendini kıyıda bulmuş. Elinde minik bir deniz kabuğu varmış. Ona olanların gerçek olduğunu hatırlatmak için. O günden sonra Lina her gece gökyüzüne bakıp şöyle demiş: "Dostluk, cesaret ve biraz merak dünyanın kapılarını açar." Ve deniz usulca şarkısını fısıldamaya devam etmiş.